These bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with the old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old Lucci Sosa. And I'm with that Cobra. Now that boy
Tekte çıkmaz diye onlu atıyorum U M P'ye. Tekte çıkıyor. Yani şaka gibi ama ben bu konuda şanslıyım bence. Şuraya ilk onda da çıktı direkt. Hadi bir de altmış tekli atayım. Materyal gelir. Şaşırmayın yani. Boya verdi. Bak geç yaptım. Materyal kokuyor bu oyun. Bak. iki yüz on bir önce kaldı. Neyse ben bunu fuller açarım dostlar. Yani ilk onda da video ekran çıkmaz diye bastığım için ekran kaydı alamadım. Şu an yüzde otuzda sandım. Tekrar basacağım. İnşallah orada <laughs> tamamıyla devamını da atacağım size. Şimdi ekran kaydı almadığım için mi böyle oluyor bilmiyorum ama bir tekli de Scar çıktı dostlar. <laughs> Bunu da paylaşacağım. Ya şaka gibi, gerçekten şaka gibi ya. Yani bugün bir şey mi var ben anlamadım. <laughs> Yani neden böyle oluyor? Yani ekran kaydı yokken yani çıkmaz diye atıyorum öylesine ya, materyal falan gelir yani. Belki şeyiyle basıyorum. Yani inanılır gibi değil ya. Bakın Allah aşkına tek tek de. Hatta bir tane daha göndereyim. Daha vermez. Ama şaka gibi yani. Scar'ı da aldık dostlar. Yükseltilebilir silah sayımız inanılmaz yükseliyor. Yani şu an en son videoda ben on demiştim galiba. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki oldu dostlar. Yani gerçekten şaka gibi ama kısmet. Bak bir dakika, ekran kaydı alıyor muyum şu an? Alıyorum. Abi attığım, e, on U C'ye şey çıktı kanka. Yükseltilebilir M on altı çıktı.
Güzel maç çıkmıyor. Ekran kaydı almıyorum. Güzel maç çıkıyor.
Yani ben şunu üzülüyorum. Çıkmaz diye şey yapıyorum. Şuraya bak ya. Allah'ım gene ekran kaydını son dakika açtım çıktıktan sonra. Ama bu kadar mı olur kanka?
Hı.
Bak ben Scar'ı da aynı şekilde çıkardım. Diğer silah da aynı şekilde. Şuraya bak.
Yükseltilebilir silah sayım kaç oldu acaba benim? Dur bakayım. on iki idi. on üç oldu herhalde. Seviye atla diyelim.
Materyal var mıydı sende?
on üç tane. Materyalim üç tane var ya. üç tane materyal var. Materyal kasacağım ben. Abi çok güzel oldu böyle tekte çıkması. Yani şurada günün ilkin, günün ilkini atıyorum ya.
Aynen.
Bak ciddi anlamda çıkmaz dedim ya. on U C'ye attım ve silah geldi yani. Bak kanka ben A V M'yi aldım. Gökkuşağı A V M çark yok muydu? İkinci ya da üçüncü onu onu çıkardım.
Ha.
Tavayı bin U C'ye çıkardım. Bak burada. Abi onlu e, U M P sandığı yok mu?
Evet.
sekiz netlik mi ne? Bitlik. Onu attım, ilk onu da çıktı. Üzerine şimdi M on altıyı çıkardım. Ve ekran kaydı almıyordum biliyor musun? Ekran kaydı almadığım sırada çıkıyor bunlar. Hani desem ki hani ekran kaydı esnasında ya bir on U C'ye atayım da şu çıksın diye.
Ya.
Şu an ekran kaydı aldım. Neyse kapatayım. Devamlı basarken kaydederim. İnşallah size de böyle güzel şanslar, güzel, e, kutu açılımları gelir. Ben tekrar buraya basacağım. Burada zaten maskara bende var. Scar, Thompson üç silahım oldu. Buraya dostlar bir on K kadar bir U C yapacağım. Videosunu da çekip sizlerle de paylaşacağım.